Futbol kimi zaman akıl dolu bir satranç oyunu, kimi zamansa saf bir delilik. Büyük yıldızlar milyonlarca göz önünde kusursuz oynamak zorundaydı ama ya bir anda akıl devre dışı kalırsa, ayağa kayan kaptanlar, topu rakibe paslayan kaleciler. Bugün sahaya futbolcu olarak çıkan ama komedi oyuncusu gibi davranan on beş ismi konuşacağız. Hazırsan futbol tarihinin en aptalca hatalarına birlikte şaşırmaya başlayalım. Dakika kırk beş, Anfield'de nefesler tutulmuştu. Liverpool şampiyonluğa o gün sadece Gerrard değil, bir şehrin hayali de kaydı. Final gecesi Real Madrid ile Liverpool karşı karşıya. Karius belki de hayatının maçına çıkıyor sandı ama yaptığı iki büyük hata onu futbol tarihinin kara sayfalarına yazdırdı. İlki, topu elinden çıkarırken Benzema'ya asist yapması. İkincisi, Bale'in şutunu elinden kaçırması. Bu hatalar sadece kupayı değil, kariyerini de aldı götürdü. O finalden sonra Karius bir daha asla eskisi gibi olmadı. İngiltere tarihinin en pahalı savunmacısıydı. Ama izleyenler seksen milyon pound'un nasıl çöpe atıldığını canlı yayında gördü. Maguire rakibe asist yaptı, kendi kalesine gol attı, ceza sahasında dönüp durdu ama topa dokunamadı. Bir maç değil, bir sezon böyle geçti. Maguire'ın performansı o kadar alay konusu oldu ki artık her hatası internetin eğlence kaynağı haline geldi. Yaptı ki yirmi beş dakikada penaltıya sebep oldu, kırmızı kart gördü, bir gol yedirdi. Tek kişilik felaket dizisi gibiydi. Arsenal taraftarı dakikaları değil sadece hataları sayıyordu. Sahada resmen kendini yok et modundaydı. Şimdiki olay aptallıktan çok talihsizliğe de benziyor. Aynı maçta iki kez kendi kalesine gol attı. Üstüne bir de penaltı kazandı ama onu da dışarı gönderdi. Jonathan Walters o gün futbol tanrılarının kara listesine girmişti adeta. Stoke City formasıyla yaptığı bu hatalar uzun süre unutulmadı. Düşünsene, kendi kalesine gol atıyorsun ve sonra takımı kurtarma şansı geliyor. Ama orada da direğe nişanlıyorsun. Tarihe geçtin ama da yanlış sebep. Sıradaki olay Aston Villa kalecisi Peter Enckelman'ın tacdan gelen topa dokunmaması ve topun kaleye girmesi. Topa dokunmadı, on dört attı. Kameralar yakaladı, dünya ayağa kalktı. FIFA Suarez'e dört ay men cezası verdi. Adeta Drakula gibi dolaşıyordu sahada. Sıradaki olay bayağı bir aptalca. Bir futbolcu taraftarıyla kavga ediyor. Herkes sahaya odaklı ama Patrice Evra bir taraftarla söz dalaşına giriyor ve sonra olanlar oluyor. Uçan tekmeyle adamı yere indiriyor. Evet, sahaya çıkmadan kırmızı kart. Marsilya kulübü olayı affetmedi. Evra'nın sözleşmesini feshetti. Evra futbolu bırakmadan önce tekme atarak veda etti. Normalde defans oyuncusu topu uzaklaştırır ama Frank Sinclair tam tersi yönde ustaydı. Topu kalecisine yani kırk metre ileriye yollamak isterken öyle bir falso verdi ki top doğrudan kendi ağlarına gitti. Kaleci bile baka kaldı. Bu gol hala Premier Lig tarihinin en ne yaptın abi anlarından biri. Bu olayda ise stoper, rakip santraforun bile yapamayacağı şeyler yapıyor. Bu adam öyle bir gol attı ki rakip takımın kümede kalmasına yardım etti. Jamie Pollock kendi kalesine attığı golde önce topu kontrol etti, sonra kafayla kalecisinin üzerinden aşırtma yaptı, resmen rakibe asist verdi. Sonuç, takımı küme düştü, rakip kümede kaldı. İngiliz taraftarlar o gün ona rakip takımın yılın oyuncusu ödülünü verdi. Maçın temposu düşüktü.
Top Lee Dixon'un ayağındaydı. Takım baskıdaydı ve Dixon klasik bir defans refleksiyle geriye dönmek istedi. Ama bir detayı gözden kaçırdı. Kaleci yerinde değildi. Hiç bakmadan gönderdiği geri pas doğruca boş kaleye yöneldi. Top ağlarla buluştuğunda Dixon başını iki elinin arasına aldı. Tribünler sus pus, spiker sessiz. Dixon o gün kalecisine değil, doğrudan skorboarda asist yaptı. Bu futbolcu da kendi kalesine profesyonellik dışı bir gol atıyor. Chris Brass topu uzaklaştırmak için röveşata benzeri bir kafa vuruşuna kalktı. Ama olanlar o kadar garipti ki anlatırken bile garipsiyorsun. Top kendi suratına çarptı, yön değiştirdi ve kaleye girdi. Yani hem kendi kalesine gol attı hem de burnunu kırdı. Aynı anda hem acı hem gol, tam anlamıyla futbol trajedisi. Balotelli kariyeri boyunca ne yaptıysa olay oldu. Ama belki de en unutulmazı L A Galaxy'ye karşı oynarken boş kaleye giderken şov yapacağım diyerek topu dışarı atmasıydı. Yani gol atmaktan çok hareket çekmekle ilgilendi. Mancini o anda delirdi, Balotelli'yi oyundan aldı. Sahada adeta nasıl kaybedilir dersi veriyordu. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa daha fazlası için lütfen kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.